Kaza Düzce'nin Yığılca ilçesine bağlı Akçaören köyü mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Abdülkadir Ö idaresindeki minibüs sürücüsünün Akçaören köyü sapağına geçmesinin ardından direksiyon hakimiyetini kaybederek karşı şeritteki sulama kanalına devrildi. Kazayı gören çevredeki vatandaşlar yüz on iki acil çağrı merkezine ihbarda bulundu. İhbar üzerine olay yerine gelen sağlık ekipleri devrilen araç içerisindeki iki kişiye olay yerinde müdahale etti.
Patlamadı ya. Bu sırası değil. Görüyor musun? Sırası değildi. Bu.
Devrilen araçtan hafif yaralı çıkan iki kişinin sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenildi. Kaza nedeniyle tek şeritten verilen Düzce-Yığılca yolu minibüsün olay yerinden kaldırılmasının ardından normal seyrine döndü. Kazayla ilgili inceleme başlatıldı.
Ha, geldiler zaten.